Şiraz North Vakil Bazar, Vekil Pazarı, Kapalı Çarşısı. İran'da büyük şehirlerde genelde e, hep böyle kapalı pazarlar mevcut. Çünkü iklim sıcak olduğu için e, serinlik olsun diye kapalı pazarlara gelmişler. Kurulmuş hep. Kava. Ha, şunlar altın değil değil mi?
İmitasyon bunlar ya.
Heh. Şundan bir tane alıp götüreyim çocuğa. Sahte de olmaz.
Bunlar da çekiyor. İşlemeler. Hepsi aynı da bir tane değil mi? Gerçi hepsinde ayrı ayrı şey yazıyor da. Bir iki tanesi çekiyor.
Ya tamam, şöyle aldık onu. Tepesini aldık zaten. Vekil Bazar.
Yani hepsini çek.
Tabii canım, burası senin. Gültekin. Dur. Şekerlemeleri çekelim. Gez. Gez miydi? Gez gez işte bunları.
E senin soyadın işte Şengez.
Gez, Şengez.
Bak yazıyor, Gez yazıyor, Gez.
Evet. Şekerlemeler. İran'da çok meşhur bu kos helva türüne gez diyorlar. Meşhur yani. Kos helva, gez. Gez. Ha bak. Bu ne biliyor musun? Bunlar Kaşkay Türklerinin düğünlerde giydiği kıyafetler.
Şeyin üstü örtü mü?
Şimdi şeyin kadınların etli butlu gözükmesi için tabi bunlardan kiralıyorlar, alıyorlar.
Hmm. Düğün mevsimi. Düğün mevsimi. He, bol.
Düğünlerde bunları giyiyorlar yani. Kaşkay Türklerinin şeyi, kıyafetleri. Evet, bunlar gerçek şey değil, imitasyon.
İmitasyon bunlar da.
Vakil Pazarı gezmeye devam ediyoruz. YouTube Fikri Şengez. Gezi kanalıma destek olmayı ihmal etmeyiniz. Evet. Çocuklara pervane satan. Ama hep şey hakikaten ya, imitasyon değil mi?
Bu da, ya bu da şey ya çocuk işte yani böyle şey gibi düşünmeyin işte.
Çocuk şey. Ha. İşte onun için buradan alsan ne olacağını da bilemezsin ya. Sahte olabilir.
Evet. İşte düğün kıyafetleri burada da mevcut. Bunları kat kat giyiyorlar. En az üç kat giyilmesi gerekiyormuş. Tabii şöyle şişman göstersin diye. yüz kırk.
Tuman. Evet, yüz kırk.
yüz kırk tümen.
Pahalı değil mi?
E tabii ya. Hep imitasyon, hep şeyleri. Ajitasyon, imitasyon var. Vekil Bazar. Vekil Bazar da bura Mısır Çarşısı gibi bir sıra tahminim.
Pek büyük değil öbürü.
Değil değil. Tebriz'inki büyük.
Hı hı. Evet, pek büyük değil.
Tebriz'inki dünyanın en büyük.
İçine girip çıkamıyorsun ki.
Heh.
<laughs>
Bir de Tahran Kapalı Çarşısı büyük.
Orası da büyüktür de. Evet.
Heh. Gel. Şuraya.
Şimdi camisi burada değil mi?
Şu değil de şöyle bakalım şuraya bir. Ha, böyle de hava alma yerleri yapmışlar. Evet, İran'ın baharatları, otları meşhur. Bunları çekiyorlar. Ama tabii her şey var. Bütün yeşilliklerden var. Nane, kekik, biberiye, goji beri, goji beri, üzüm. Şiraz Kapalı Çarşısı, Vekil Bazar diye geçiyor. İki bölüm ayrılmış. Kuzey ve güney. Burası güney bölümü. Bu bölge sıcak olduğu için dükkanları böyle kapalı çarşılara e, şeklinde dizayn edilmiş. İçerisi serin. Şu anda dışarısı otuz derece sıcaklık. Temmuz, Mayıs, Ağustos aylarında buralarda durulması çok zor.
Mayıs'ın yirmisi olmasına rağmen bayağı bir sıcaklık var. Evet, bir kumaşçı. İşte Kaşkaylar şunlardan giyiyorlar.
Hmm.
Kumaşlar. Şiraz Kapalı Çarşısı Vekil Bazar diye adlandırılıyor.
Zalim numara.
Esanslar, parfümler. Ha, burası şey, çarşı gibi böyle bir şey. Şiraz Kapalı Çarşısı'nı gezmeye devam ediyoruz. Ha, hadi yürü.
Yok şala bakmıyor.
He?
Şallara bakmıyor. doksan beş diyor.
doksan beş tümen.
Hemen yani
Ha, buraya geldikçe fiyat yükseldi.
altmışa mı aldım? Diyor mu? altmış aldım.
Fiyat arttı buraya geldim.
Her şeye rağmen biraz
ندارم یادته؟
tutmaz. Değil mi?
Gel devam. Devam devam. Öyle de gidiyor, böyle de gidiyor, böyle gidelim gel.
Tutmaz ya.
Tutmaz tabii canım. O...
Baksana üstte çatı, delme çatı bak. Yukarıya bak, tavanına baksana.
Ya şey.
Gördün mü bak tavanını?
Olsun. Ya gördüm gördüm. Oradan da hava gelsin diye şey yapmışlar.
Hava gelsin. Hepsi delme çatı. Şu delik bak.
Şöyle var. Gel.
Yani gel o zaman bu tarafa gidelim.
Öyle girelim. Bayağı büyükmüş gene burada ya.
Büyük de yani, yani canlılık yok.
He. Ya nüfus az, nüfus. Nüfusa göre. Bak bu ne?
Semaver gibi bir şey. Ya bunlar çaylar bile büyük semaverlerle yapıyorlar ya büyük yerler.
He he.
Bence öyle.
Çay.
Bence öyle öyle bir şey.
Çay kazanı.
Ha, çay kazanı.
Tabi bunları esnaf için, satıcılar için.
Ha tabii tabii. Ee,
Şiraz pazarını, kapalı çarşısını gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
bunlar
Değerli dostlar. Evet, bakırcılık işlemeleri ileri. Tebriz'de çok çektim onları.
ha, imitasyon. Niye biliyorum?
Altın ne la?
Ha?
Altın ismi. Farsça.
Zer, zer. Abuzer var ya Abuzer.
Zer mi? İm, imitasyon zer mi?
آبینا ببین چی چی میگه آبینا.
Neyse şey ya değildir hadi gel.
Hı.
Altın açıkta satarlar mı öyle?
O zer ya tamam altın değil imitasyon.
He?
Cam hemen arkasında içine satmışlar açıkta.
Tabii çıkarlar mı? Ho, imitasyon şey boyamışlar iki günde çıkar o zaten.
Hepsi imitasyon sen burada al. Ya zaten altın değil yani.
Evet.